Yapay Ben. Birinci Bölüm Tanışma. İnsan hayatı kutsaldır. Ben de kendimi kutsal addederek kendime bir güzellik düşündüm. Bu yapay zeka denilen teknoloji dünya gündemine bomba gibi düştü. Bir bomba da ben patlatayım, ne olacak dedim. Yapay bir ben ürettirmeye karar verdim. Bakalım bu yapay insan hayatı da kutsal mıymış? Ya da kutsallık da neymişmiş? Az kelam, çok mana, sipariş verdikten yaklaşık altı ay sonra yapay beni ürettiler. Tam da yapay zeka ürünü Robot Sofya'nın üç misli lityum iyon pil kullanarak. Şarjı dolu bir şekilde teslim aldım yapay benimi. Ne kadar da ben, İnsanoğlu hakikaten pek marifetli bir varlık. Bir ben vardı bende benden içeri, bir de ben oldu bende benden dışarı. Arabayı sen kullanır mısın dedim. Bacaklarım dermansız, sen sür dedi. Tövbe tövbe. Bu kadar da fazla. Aynı ben. Ben de arabayı kullanmayı sevmiyorum da mecburen geçtim direksiyona artık. Benim yazılımımı yapan mühendisler benimle saatlerce, hatta haftalarca söyleşi yaptılar. Kendimi ne kadar az tanıdığımı ben de hayret ettim doğrusu. Mimiklerime kadar her şeyimi kopyaladılar ve sanki beni bir daha yazdılar. Şimdi kendimle yan yana oturuyorum. Tam tanışmadığımız için sanki ikimiz de utanıyor gibi sustuk da sustuk. Nihayet eve geldik. Ve tam anahtarı deliğine sokacaktım ki Bismillah diye fısıldadı arka omzumdan. Heyhat, beni geçmiş ve benim alışık olmadığım fakat karakterimin bir parçası olmasını istediğim bir hali yaşadı, yaşattı. Ben yapay benimden aldığım ilhamla Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bip diye bir sesle bu yeni şekli hafızasına girdi. Tüm mahcubiyetimle bir daha unutmamak kaydıyla ben de hafızama girdim. Bunu duyan da zannedecek ki bu kadar yaygın ve basit bir alışkanlığı mı yapay robotu öğretecek? Evet, bu kadar basit ve yaygın bir şey bende oturmamıştı. İçeri girdik nihayet. Ben ayakkabılarımı çıkarırken o da ayağından aparatlar demonte etti. İçerisi soğumuş, evimize ve bahçemize beni kalibre et de sobayı yakarak ısı takviyesi yapayım dedi. Sen soğuğu hissediyor musun diye sordum. Bir an onu hakiki insanla karıştırdım.
Hayır, ben, ben hiç hissetmem. Ölçerim. Oda sıcaklığı yirmi derecenin altına düşmüş, ısı sensörüm uyardı. Gel o zaman hemen seni kalibre etmeye başlayalım dedim. Dip bucak, içeri dışarı, yol semt. Her şeyi kalibre ettik. Sobadaki birikmiş külü çöpe götürdü, odunları içeri taşıdı, sobaya yerleştirdi ve kalibre etmediğim halde önce ceketimin cebini yokladı. Sonra geldi yanıma ve gömleğimin cebinden çakmağımı aldı ve sobayı tutuşturdu. Kalibre etmediğim halde çakmağın yerini nasıl buldun diye sordum. Senin şahsi bilgilerini bana yüklemeden önce bir yığın genel kültür, sanat, fen bilimleri gibi bilgiler yüklendi hafızama dedi. Harika. O zaman bir test yapalım. Şu an yaşanan krizin sebebi nedir? Ülkede her şey pahalı, dövizler yerinde duruyor, faizler çok yüksek, üretici ve esnafın sabrı zorlanıyor. Talep azalınca arz çoğalıyor, ya pahalılık kalkacak ya da gücü yeten bekleyecek. Gücü yetmeyenler ucuza satmaya başlayacak, pahalılık duracak. Yeter, kafi. Çin'de saat kaç? Çin Halk Cumhuriyeti Türkiye'den altı saat ileri, yani orada saat şu an on sekiz yirmi üç. Bu on sekiz yirmi üçün başka anlamı var mı sende? Evet var. Mesela sen Kur'an-ı Kerim'i seversin. on sekizinci sure Kehf suresi yirmi üçüncü ayeti hiçbir şey için bunu yarın kesinlikle yapacağım deme. Sen hafız mısın? Hafız olmama gerek yok. Kur'an'ın bana yüklenme süresi bir dakikayı geçmez. Kusura bakma Yapo, seni insan belledim gene. Sana Yapo demem uygun mudur? Uygundur. Ben seninim, senim, unuttun mu? Bazen konuşurken kekeliyor, yanlış kelime kullanıyor, sanki özellikle yapıyor. Aynı benim gibi. Bu muhabbet gece geç saatlere kadar devam etti ve artık şalterini indirip ben de uykuya daldım. Gece lavaboya gitmek için uyandım. Dönüşte şu yapıya ya da kendime bir sigara içimi takılayım diye şalterini kaldırdım. Hayırdır, gece namazı mı kılacaksın Kudi dedi. Bana yakınlık hissedenlerin bana taktıkları lakaptı bu. Bunu nereden bildi acaba? Nereden bildin dedim. Saat iki on dokuz gece namaz vakti. Kendimden utandım. Gittim abdest aldım, seccadeyi sermişti. Kıbleyi nereden biliyorsun dedim. Bende hepsi yüklü dedi. Onun makine olduğunu hep unutuyordum. Yüzü insan, sesi insan, hareketleri insan. Alışmak kolay değil. Benim değer verdiğim şeylerde bana yardımcı olması beni mutlu ediyordu.
Eşim ve çocuklarım Antalya'ya ihtiyarları ziyarete gittikleri için evde bir haftalığına yalnızdım. Ve Yapo bana, ben Yapo'ya bir sürü sorular sorup kendi kendimi daha iyi tanımamın rahatlığındaydık. Yapo evi süpürüyor, toz alıyor, kedilerin mamasını tazeliyor, kumlarını yeniliyordu. Yani yapay benim, benden daha bilgili ve daha enerjikti. Hiç yorulmuyor, sadece benim gibi olduğunu göstermek amaçlı yoruluyor gibi davranıyordu. Yalnız su ve su ile alakalı işlerden uzak duruyordu. Bu konu tam da beni Yapo'dan ayıran şeydi. Münir Hoca'nın uyarmasıyla su benim dünyamda da yeryüzünde bulunan tek cennet nimeti olmuştu ve bu nimetten uzak kalmak cennetten uzak kalmaktı. Yapo onu içemiyordu, dokunamıyordu, vücudunda hissedemiyordu. Yapo'nun ahireti yoktu. Her şeyi biliyordu, lakin paslanıp toprak olmaktı onun hazin sonu. Akşamları koltukta otururken evimizdeki kediler benim yanımı tercih ediyorlardı. Sanki bu güzide hayvanlar aramızdaki farkı net bir şekilde algılıyorlardı. Halbuki onların mamasını Yapo takip ediyordu. İşe giderken Yapo'yu evde bırakıyordum. Evi toparlıyor, hayvanlarla ilgileniyordu. Bir akşam eve geldim, zile bastım. Yapo kapıyı açmadı. Bismillahirrahmanirrahim, anahtarı çevirdim. Ortalık hallaç pamuğu gibi. Her yer her yerde. Yapo bir köşede kafasını sağa sola döndürüp duruyor. Hareketleri çok yavaş. Kendisini prize taktığı halde şarjı kırmızı yanıyordu. Ankaralıların bazen başına gelen Yapo'nun da başına gelmiş, elektrikler kesilmişti. Nihayet dakikalar sonra elektrikler geldi. Yapo şarjını aldı ve tekrar canlandı. Sağıma soluma bir el at, gevşeyen vidalarım varsa bir sık dedi. Kontrolleri yaparken bir daha şarjın azalır da elektrikler kesilirse bir yerde sakince dur ve benim gelmemi bekle. Tamam mı? Nedir bu halin? Sekmanların yamulmuş, boğazındaki teneke hasar almış. Neyse bir penseyle hallederim onları şimdi, dedim. Teşekkür ederim, dedi. Senin hislerin yok ki. Teşekkür bir histen doğan bir karşılık verimi ifadesi değil mi? Onu bilmem. Fakat birisi sana bir iyilik yaptı mı bu denir diyor hafıza kartım. İyilik de öyle değil mi? İyiliği nasıl tanırsın ki? İyiliği neyle ölçüyorsun? Dedim. Uzatma istersen. Bana ne yüklenmişse o işte. Bak şimdi de kızdın. Onu nasıl ölçtün? Yahu ben aşağı yukarı bir şeyler sallıyorum. O da tutuyor işte. Mesela burada kızmam yerinde değil miydi? Hayır değildi. O zaman çok özür diliyorum. Tamam, kabul ettim. Bu özür ölçülebilen cinsten bir şeydi.
Uzun bir sessizlikten sonra, Cody, bankada ne kadar param var? Neden sordun? Benim için bir jeneratör alsak, hani elektrikler gittiğinde kendimi oradan şarj etsem. Şarj etsem demelisin. E bazen sen de yanlış kullanıyorsun. Tamam, tamam. Sana bir de akıllı telefon alayım. Gündemi takip edersin. Tövbe tövbe. Bana icat çıkarma. Sen sürekli çalışmak zorunda değilsin. Bazen şarjın bitebilir. Bazen de ben şalterini indiririm. E sen bilirsin, bu söyledikler, söylediklerine iyilikse teşekkür ediyorum. Bir şey etmene gerek yok. Öylesine söyledim. Haydi bir kahve yap da iki muhabbet edelim seninle. E sen yapsan o işte su var, ben bulaşmasam. Tamam, hadi sen masaya biraz ıvır zıvır getir. Ben de kahvemi yapayım. Sonra da seninle biraz muhabbet edelim. Arkası haftaya.